Amacımız dünyada açlığa son vermek kuruluş olarak. Burada bu niyetle de öncelikle mevcut doğal kaynaklarımızı korumak, yok olmasına engel olmak, bunun için de işte doğal hayat, yabani türler, su kaynakları var. Gıda güvenliği, kırsal kalkınma, iklim değişikliği, ormancılık, balıkçılık, bunlar hepsi FAO Türkiye olarak çalışmalarımızın içerisinde yer alan ana baş.
Time we have developed a lot of documents, policy guidelines under this project, which will be adopted by the decision makers in future and will be replicated in Turkey for greater interest of this country. So that's what I wanted to say. I'm sure Ayşegül described all details, the technical part. I don't like to repeat, but thank you very much for your time today here. Thank you.
Bu ata tohumları dediğimiz şu an çok revaçta olan konsept içerisindeki buğday türleri bozkırlarda üretiliyor. Ayşegül Serişik, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü Türkiye Temsilci Yardımcısıyım. Burada yürüttüğümüz proje bozkır alanlarında hem tarımsal üretimin doğayı koruyarak, biyolojik çeşitliliğe zarar vermeden endemik türleri dikkate alarak devam ettirmek, hem de yabani türleri, yeni endemik türleri koruma altına.
Çok teşekkür ediyorum. Eğer bir ilk ziyaretçimiz Sheikh Bey'di. I said that our first visitor was Sheikh and second visitor Ayşegül. Now you are the big group.
First big group.
First
Bekir Bey. First big group.
Tarım ve Orman Bakanlığı ile birlikte TÜRKİYE'NİN BOZKIR EKOSİSTEMLERİNİN KORUNMASI VE SÜRDÜRÜLEBİLİR YÖNETİMİ projesini Şanlıurfa ilinde Tek Tek Dağları Milli Parkı, Kızılkuyu Yaban Hayatı Geliştirme Sahası ve Karacadağ Bozkırları olmak üzere 3 pilot alanda uygulamaya başladı. Tek Dağları Milli Parkı, Kızılkuyu Yaban Hayatı Geliştirme Sahası ve Karacadağ Bozkırları olmak üzere 3 pilot alanda uygulamaya başladık.
Şöyle bir baktığınızda burada bezelyeyi, nohutu ve mercimeği görüyorsunuz. Bu türler bu vadide, umuyorum bugün kuru bile olsa size göstereceğim. Engerek yılanımız bu milli parkın içinde.
Avrupa'da bu ilaç sanayinde kullanılan bir zehir türü var.
Şuralardayız.
Bence o.
Triticum dicoccoides yani CS. Doğal menengiçle kaplı olan bu alan sonrasında aşılama ile şurada gördüğünüz fıstığa dönüştürmüş. Yani fıstık. En azından düşünün şu anda bu kadar sıcaklığa dayanabilen, hani bu kadar değerli bir tarihi ören yerinin korunmasına ve tanıtımına nasıl katkı sağlayabiliriz? Açıkçası proje biraz ona odaklı. Girerken hani solda bir okulumuz vardı.
Evet.
Hemen ilk okulumuzda şurada.
Burada da var.
Projede bu bağlamda temel detaylı bir envanter çalışması yapıldı. Kızılkuyu Yaban Hayatı Geliştirme Sahası ve diğer iki sahamızda. Bu araştırmada ceylanların korunmasına ve yönetimine ilişkin sadece istasyonda değil de onun dışında diğer kurum kuruluşlarla ve vatandaşla işbirliğinde nasıl faaliyetler yapabiliriz? Bunlar tanımlandı. Alanımızı gezdirdik. Yani tek teklerdeydik. Bugün buradayız. Dedik ki bizim okullarla da bir biz etkinliklerimiz oldu ve Yakın işbirliğinde çalıştığımız okulumuzdan bir tanesi Güzelkuyu İlköğretim Okulu. Oraya sizi mutlaka götürmek istiyoruz dedik. Hem dedik öğretmenlerimizle biraz bir ufak bir sohbet ederdik.
Her gün gördüğü bir işte tilkiyi görüyor ama adını bilmiyor. Ya da işte ceylanları görüyor ama nasıl koruması gerektiğini çok bilmiyor. O anlamda çocukları bilinçlendirmek açısından bize çok faydası oldu. Falan oldu. Bizim okula da 30 tane kadar bir tablet verildi. Onlar da işte 230 öğrenci var tabii ki.
Kaç öğrenci var ama?
Kardeşler fırsat buldukça şey yapıyorlardı. Girmeye çalışıyorlar.
Ama burası Urfa'ya yakın yani.
Zaten işte.
Her yerde taşımalı eğitim.
Taşımalı eğitim zaten.
Dolayısıyla
Bu proje kapsamında sizin okulunuzda çok güzel işbirliği yaptı bildiğimiz kadarıyla. Çocuklarla çok güzel etkinlikler yaptınız. Birazcık bahsedelim.
zaten korunaklı bir yer. Aman hocam burayı koruyun böyle.
Sorulması gereken soru niye buraya yaptık?